Nadişimle bugün mantı yapacağız. Mantı yapacağım zaman tek başıma ya da yaprak saracağım zaman tek başıma yapmayı hiç sevmiyorum. O yüzden Nadişim Ürgüp'e gitmediği sürece imdat dediğimde yetişir ve musmutlu yaparız işlerimizi.
Dayanışma. Çok şükür ya.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yemeğin başına.
Geçtik inşallah. Çok güzel olacak.
Ee, hadi başlıyoruz. Sevgili canlar, bugün Sivas mantısı yapacağız. Normalde patatesle yapılıyor. Biz kıymalı yapacağız. Burada kıymamız var. Kıyma için iki adet soğan, karabiber, tuz, maydanoz. Hepsi bu kadar. Hamurumuz için beş bardak un eledim. Birini kenara koydum. bir bardak su. İçinde kaya tuzu koyduğum için erittim önceden. bir tatlı kaşığı tuz erittim. iki adet yumurta. İçine ilave ediyoruz. Yoğurmaya başlıyoruz. Suyumuzu da ilave ediyoruz. Tuzlu suyumuzu. Başlıyoruz yoğurmaya. Böyle içine ala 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 yavaş yavaş hamurumuzu güzelce yoğurmaya devam edeceğiz. Yoğurunca tam kıvam olunca gösterelim. Sevgili canlar, dört bardak un, iki adet yumurta, bir su bardağı su, bir tatlı kaşığı tuz. İyice yoğurmam lazım. Şimdi tahtaya alacağım bunu. Bunları dinlendireceğiz yarım saat. Dinlenen hamur her zaman güzel olur. Üzerini örtüyoruz. Kıymasını hazırlayana kadar bu dinlensin sevgili canlar. Şurada kıymamızın soğanlarını incecik kıyıyoruz sevgili canlar. Birazcık da maydanoz ilave edeceğim yapraklarından. Bıçakla üzerinden geçeceğiz. Zırhla çekiyormuşuz gibi robottan çekmedik çok sulanmasın diye. Sevgili canlar, yarım kilo kıymamız var. Bir çay kaşığı karabiber çekiyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Tuz miktarı arzunuza kalmış. Şimdi bir güzel karıştırıyoruz. Koyarken hamurun aralarından çıkmasın diye çok iyi karıştırmamız gerekiyor. Sevgili canlar, iki çorba kaşığı soğuk suyla iyice yoğurdum. Sevgili canlar, hamurumuzun üzerini örttük. Sonradan akıl ettik ki bir tane nemli bez gerekiyor. Hemen üzerine bir nemli bez kapattık. Yumuşacık güzel bir hamur oldu. Dinlendi, kendine geldi böyle.
Çok güzel olmuş hamurunda. Sultancığım Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah diyorsun ya sen de.
Hadi bakalım. Mantı kalınlığında işte.
Tamam.
Hamur açışın her ne olursa olsun, bazısının ortası kalın olur, kenarlar ince olur, bazısının kenar kalın olur, orta ince olur. Senin hiç milim şaşmıyor ya, her tarafı aynı şekilde.
Nadişim sen bir de benim rahmetli annemin hamur açışını göreydin.
Ah canım rahmetlikler.
Oy oy öyle böyle değildi. Yufka kafasının üstünde dans ederdi hamur. Çevirdim şöyle oklavayla.
Vay be. Vay. Şovunu da yaptı.
Nasıl da bir hamur olmuş. Ne kadar daha açayım?
Biz iki salla tamam.
Tamam. Şu iyi diye düşündüm. Şöyle keseriz.
Hadi ya Allah ya. Yıllarca da şey yapsam bu çekim sırasında o heyecan hiç geçmiyor.
Aynen yamuk. Yamuk olacak diye endişe duyuyorsun ya.
Evet.
Sevgili canlar, bunu katlamak çok kolay. Hiç mantı yapamayanlar yapabilirler. Biz bu mantıyı memlekette patatesle yapıyoruz. Sivas mantısı dedikleri sade patates konuyor içine. Ama biz kıymalı sevdiğimiz için burada kıymalı yapıyoruz. Bu şekilde katlayıp katlayıp koyuyoruz. Böyle içi boş değil, dolu dolu muhteşem bir mantımız oluyor böyle. Hop, çok basit. Herkes yapabilir. Pişince yemeğe bekleriz. Buyurun gelin. Mantılarımız hazır. Şimdi bunları kaynatacağız. Diğerlerini de diğer tepsiye dizeceğim. Tereyağını eritip sunum hazır. Mantılarımızı kaynamış suyun içine koyduk. Biraz da tuz attık suyumuza. Daha da güzel pişsin diye. Tereyağımız burada eriyor. Biraz pişirdikten sonra alacağız sevgili canlar. Şöyle tuzsuz tereyağı. Tuz koyduğumuzda yağımız çok daha güzel kızarıyor. Mantılarımız kaynamaya başladı.
Çok mutlular değil mi? Bir de şimdi tereyağıyla buluşacaklar ya, Allah! Mantılarımız pişti. Kevgirle suyun içinden alıyoruz. Lengerimize yerleştiriyoruz. Nacişimin hediyesi olan bakır lengerimize yerleştiriyoruz.
Güle güle kullan.
Öyle güzel ki her elime aldığımda nasıl mutlu oluyorum, çocuklar gibi. Yemeğe hazır sevgili canlar. Şöyle kaşık kaşık afiyet bal şeker olsun. Sadece tereyağı ilave ediyoruz. Başka hiçbir şey kullanmıyoruz. Ama biz evimizde kendimiz için bazen yaptığımızda mutlaka sarımsaklı yoğurt koyup üstüne salça sos da ilave ediyoruz. Bu sefer yoğurtlusunu hazırlıyoruz şöyle. Ve üzerine bolca naneli sos döküyoruz. Sevgili canlar, videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Sizlere ihtiyacımız var. Teşekkür ederiz. Şimdi mantı yiyeceğiz, hadi gelin.
Hadi, hadi buyurun gelin.